Arif!
Kızımın hesabını sormak için yapıyorum ne yapıyorsam. Bitene kadar da durmayacağım.
E bu Hüsnü abinin silahı.
Nasıl olur ya?
Kim yapmış olabilir bunu?
Başkomiseriniz Hüsnü Çoban.
Ne diyorsun sen ya?
Sahiden büyük saçmaladınız.
Biri fena tuzağa çekti bizimkileri.
Herkesten önce Hüsnü abiyi bulmamız lazım.
Duyduklarım doğru mu?
Maalesef evlat, maalesef.
Bitireceğim seni aşağılık herif. Bitireceğim.
Lan seni Allah'ına kavuştururum lan! Bunu sen istedin lan!
Oha!
Mesut ne yaptın sen?
Nefes aldığına dua etsin it.
Tefo'yu otelden çıkartacağız.
O nasıl olacak? Gelen var. İki araç.
Ne oluyor lan? Salma kimseyi.
Siz kime karşı geliyorsunuz?
Kaşınma. Geliyoruz arkadaşlar. Bırak silahları bırak.
Senin ne işin var lan burada?
Bırak, at silahı.
Sana ne lan? Sana ne?
At lan! Banu!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.